Böyle zamanlarda özellikle insan yalnız kaldığında, karanlıkta bir nebze de olsa aklına ölüm geliyor. Çünkü mezar gerçekten çok karanlık. Mezarın üstü kapalı. Bir kardeşimiz video çekmişti. YouTube kanalımızda var. Orada canlı canlı mezara girdi. Bir ölünün başına gelebilecek bir tek sorgulama hariç dünyevi olarak her şeyi yaşadı. Yıkandı, kefenlendi ve o kardeşimiz canlı canlı gömüldü. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika boyunca canlı bir şekilde mezarın içinde kaldı. Mezarın da üstünü kapattılar. O orada böyle ağlamaya başladı. Ben o videoyu izlerken yalnızdım. İçim daraldı. Böyle biraz bunaldım yani. Eğer ben canlı canlı o mezara girmiş olsaydım herhalde çok kötü olurdum yani. Sonra dedim ki iyi ki de Allah canımızı aldıktan sonra, ruhumuzu kabz ettikten sonra bizi oraya koyuyor. Yoksa o mezarın karanlığı gerçekten çok şiddetlidir. İnsanın gerçekten vicdanını böyle sarsıntıya uğratıyor. Eğer ki sağlam bir şekilde imanı elde etmezsek vay halimize. Vay ki vay. Bir kardeşimiz geldi. Bir gün dedi ki ya dedi ben sürekli öleceğimi düşünüyorum. Bununla ilgili sizin bir çözümünüz var mı? Ben de ona dedim ki bak benim babam vefat etti yakın bir zamanda. O yüzden dedim ölümün ne olduğunu biliyorum. Dedi ki hiç kendini babanın yerinde düşündün mü? Öyle bir cümle kurdu ki akşam eve gittiğimde düşünmeye başladım. Evet babam ölmüştü. Evet ben nefsi olarak babama bağlı olduğumdan üzülmüştüm. Sonra babamın yerine kendimi koymaya çalıştım. Ölmeden önce ölünüz hadisi aklıma geldi. Dedim peki şimdi ben öldüm. Mezara girdim. Şimdi hesap zamanı başladı. Ne yapacağım? Zamanında mezarlara gidip yalnız başımıza herhangi bir mezarın başında tanımadan etmeden ellerimizi açıp ölüm rabıtası yaptığımız zamanlar vardı. Oturuyorduk mezarın başına, kapkaranlık, gece on ikiden sonra ölümümüzü düşünüyorduk. Öleceğiz. Bu başımıza gelecek. Gözümüzü kapatmakla bizi burada durdurmazlar. Bizi alıp götürecek Azrail. Allah bizi öldürecek. Bizi yarattığı gibi. Ama ölmek de başka bir alemin yaratılışıydı. Sonra üstadın şu birazdan okuyacağım on ikinci notası aklıma geldi. Mezardayken de okudukça tüylerim ürperdi. Bir nebze de olsa madem ortam karanlık, madem biz bu kadar lezzetten, zevkten sonra ayrılacağız.
Gelin manen ayrılmaya çalışalım. Gelin manen bu dünyanın dağdağısından kurtulmaya çalışalım. Gelin bir yaşlı gibi genç kardeşlerim ölümü düşünelim. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki sizin yaşlılarınız gençler gibi davranırsa vay onların haline. Ama ben öyle gençleri seviyorum ki gençken yaşlılar gibi davranıyor. Yani ölümünü hatırlıyor. Üstadın da gülmeleri, ağlamalara inkılap ettiği bir zamanda kalbine gelen ve bizimle paylaştığı on ikinci notası. Sizden bir şey rica edeceğim. Gözlerinizi aşağı indirin ve gözlerinizi kapatın. Hissetmeye çalışın. Kendi ölümünüzü düşünün. Sağa sola bakmanıza gerek yok. Herkes bizzat kendini düşünsün, bir başkasını değil. Ey bu notaları dinleyen dostlarım. Biliniz ki ben hilaf-ı adet olarak gizlemesi lazım gelen Rabbime karşı kalbimin tazarru ve niyaz ve münacatını bazen yazdığımın sebebi ölüm dilimi susturduğu zamanlarda dilime bedel kitabımın söylemesinin kabulünü rahmet-i ilahiyeden rica etmektir. Evet, kısa bir ömürde hassiz günahlarıma kefaret olacak. Muvakkat lisanımın tövbe ve nedametleri kafi gelmiyor. Yani ben bu kadar tövbe ettim, bu tövbelerim kafi gelmiyor diyor Üstad. Sabit ve bir derece daim olan kitabın lisanı daha ziyade o işe yarar. İşte on üç sene önce dağdağlı bir fırtınayı ruhiye neticesinde eski Said'in gülmeleri, yeni Said'in ağlamalarına inkılap edeceği hengamda gençliğin gaflet uykusundan, ihtiyarlık sabahıyla uyandığım bir anda şu münacat ve niyaz Arabi olarak yazılmıştır. Bir kısmının Türkçe meali şudur. Ey Rabbi Rahimim ve ey Halık-ı Kerimim! Benim sui ihtiyarımla ömrüm ve gençliğim zayi olup gitti. Ve o ömür ve gençliğin meyvelerinden elimde kalan elem verici günahlar, zillet verici elemler, dalalet verici vesveseler kalmıştır. Ve bu ağır yük ve hastalıklı kalp ve hacaletli yüzümle kabre yakınlaşıyorum. Bil müşahede göre göre gayet süratle sağa ve sola inhiraf etmeyerek ihtiyarsız bir tarzda vefat eden ahbab ve akran ve akaribim gibi kabir kapısına yanaşıyorum. O kabir bu dar-ı faniden firak ebediyle ebedül abad yolunda kurulmuş, açılmış evvelki menzil ve birinci kapıdır. Ve bu bağlandığım ve meftun olduğum şu dar-ı dünya kati bir yakin ile anladım ki heliktir, gider ve fanidir, ölür.
Ve bil müşahede içindeki mevcudat dahi bir biri arkasından kafile kafile göçüp gider, kaybolur. Hususan benim gibi nefsi emmareyi taşıyanlara şu dünya çok gaddardır, mekkardır. Bir lezzet verse bin elem takar, çektirir. Bir üzüm yedirse yüz tokat vurur. Ey Rabbi Rahimim ve ey Halık-ı Kerimim, külliatin garip, her gelecek yakındır. Sırrıyla ben şimdiden görüyorum ki yakın bir zamanda ben kefenimi giydim, tabutuma bindim, dostlarımla veda eyledim. Kabrime teveccüh edip giderken senin dergah-ı rahmetinde cenazemin lisanı haliyle, ruhumun lisanı kaliyle bağırarak derim: El aman, el aman, ya Hannan, ya Mennan, beni günahlarımın hacetlerinden kurtar. İşte kabrimin başına ulaştım. Boynuma kefenimi takıp kabrimin başında uzanan cismimin üzerine durdum. Başımı dergah-ı rahmetine kaldırıp bütün kuvvetimle feryat edip nida ediyorum. El aman, el aman, ya Hannan, ya Mennan, beni günahlarımın ağır yüklerinden halas eyle. İşte kabrime girdim, kefenime sarıldım. Teşyiciler beni bırakıp gittiler. Senin afu rahmetini intizar ediyorum. Ve bil müşahede gördüm ki senden başka melce ve mence yok. Günahların çirkin yüzünden ve masiyetin vahşi şeklinden ve o mekanın darlığından bütün kuvvetimle nida edip diyorum: El aman, el aman, ya Rahman, ya Hannan, ya Mennan, ya Deyyan. Beni çirkin günahlarımın arkadaşlıklarından kurtar, yerimi genişlettir. İlahi, senin rahmetin melceğimdir ve rahmeten lil alemin olan Habibin senin rahmetine yetişmek için vesilemdir. Senden şekva değil, belki nefsimi ve halimi sana şekva ediyorum, şikayet ediyorum. Ey Halık-ı Kerimim ve ey Rabbi Rahimim, senin Said ismindeki, buraya kendi isimlerimizi koyalım. Senin Mehmet ismindeki mahlukun ve masnuun ve abdin hem asi, hem aciz, hem gafil, hem cahil, hem alil, hem zelil, hem müsi, hem müsin, hem şaki, hem seyyidinden kaçmış bir köle olduğu halde kırk sene sonra nedamet edip senin dergahına avdet etmek istiyor. Senin rahmetine iltica ediyor.
Hadsiz günah ve hatiyatlarını itiraf ediyor. Evham ve türlü türlü illetlerle müptela olmuş. Sana tazarru ve niyaz eder. Eğer kemal-i rahmetinle onu kabul etsen, mağfiret edip rahmet etsen zaten o senin şanındır. Çünkü Erhamür Rahiminsin. Eğer kabul etmezsen, senin kapından başka hangi kapıya gidelim? Eğer kabul etmezsen, senin kapından başka hangi kapıya gidelim? Hangi kapı var? Eğer kabul etmezsen senin kapından başka hangi kapıya gidelim? Hangi kapı var? Senden başka Rab yoktur ki dergahına gidilsin. Senden başka hak mabut yoktur ki ona iltica edilsin. Evet, bir gün biz de öleceğiz. Madem önümüzde kesin bir gelecek var, ölüm. Madem ölüm en büyük ders, madem ölüm en büyük arkadaş, madem ölüm başımıza gelecek, nasıl akşam oldu, gidip yataklarımızda uyuyacağız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, uyku ölümün kardeşidir. Ama böyle ümitsiz olmayın. Eğer iman edersek, o az önceki çukur, kapkaranlık çukur, cennet bahçesinden bir bahçeye dönüşecek. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesi. Ama eğer imansız gidersek veya imanlı gibi görülüp münafık olarak gidersek, kafir olarak gidersek, işte o zaman vay vay halimize, vay ki vay. O zaman bunun bir ikinci şıkkı yok. O zaman kaybettik. Güldük ama ahirette kaybettik. Dünyada güldüğümüz gülmekler de boşu boşuna oldu ve gitti. Rabbim hepimizin günahlarını affetsin. Rabbim bizi bu daireden, bunun gibi dairelerden uzaklaştırmasın. Ayaklarımızı sabit kılsın. Ömrümüzün son anına kadar sürekli olarak la ilahe illallah demeyi ve la ilahe illallah'ı yaşamayı ve la ilahe illallah'ın kainattaki görüntüsünü, kitaplarını okumayı, anlamayı, idrak etmeyi, hayatımıza yansıtmayı, amel etmeyi, bir garip gibi yaşamayı ve bir garip gibi ölmeyi bizlere nasip etsin. Ve en sonunda kelime-i şehadeti getirerek göz kapamayı hepimize, tüm müminlere, tüm Müslümanlara Rabbim nasip eylesin. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Allah hepinizden razı olsun. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ve mas salavat.